Günler çocuklar. Bugün sizlere Sudoku oyununu anlatmaya çalışacağım. Günümüzün en ünlü Japon oyunu olan Sudoku, Japonca sayılar tek olmalı anlamına gelmektedir. Sudoku oyunu günümüzün düşünme ve mantık yürütme yeteneği geliştirmeye en fazla fayda sağlayan zeka oyunu olarak bilinmektedir. Bu yüzden Uzak Doğu'da okullarda çocuklara Sudoku oynama imkanları sunulur.
Öğretmenim, Sudoku'nun temelleri nelerdir?
Sudoku'nun temelleri. Sudoku numaralarla oynanan bir oyundur. Fakat matematikle alakası yoktur. Mantıkla ilgilidir. 1'den 9'a kadar olan rakamlar yerine alfabenin ilk 9 harfini veya 9 sembolik bir grubu kullanarak yine aynı oyunu oynayabilirsiniz. Sudoku'nun oynandığı zemin 9'a 9'luk bir alandır. Düşünmeniz gereken 3 bölüm vardır. Satırlar, sütunlar ve kutular.
Öğretmenim, Sudoku nasıl oynanır?
Sudoku oyunu 9 hücreden oluşan 9 karenin 3 boyut diyebileceğimiz düzlemde 1'den 9'a kadar sayıların tek bir defa kullanılması şartı ile dizilmesi gerekir. Sudoku oyununda her satır ve her sütunda 1'den 9'a kadar olan sayılar sadece bir kez kullanılarak dizilmesi gerekir. Aynı zamanda Sudoku oyununda 9 hücreden oluşan her bir kare içinde 1'den 9'a kadar sayılar bir kez kullanılarak dizilmesi gerekir.
Sudoku oyun kuralları nelerdir?
Sudoku oyun kuralları şunlardır. Basit olarak Sudoku oynamak için 3 kuralı dikkat etmemiz gerekir. 1'den 9'a kadar olan sayıları her sütuna, her satıra ve her kare içine tekrar etmeden girmeniz gerekir.
Sudoku'yu nasıl çözebiliriz?
Sudoku oyununda temel olarak iki çözüm stratejisi bulunur. Sudoku çözüm yollarından birincisi hangi hücrede hangi sayıların olabileceği, ikincisi ise hangi kutucukta hangi sayıların olamayacağıdır. Bu şekilde Sudoku oyununda size verilen sayılara dayanarak hangi hücrelerde hangi sayıların olabileceği ve hangi sayıların olamayacağı mantığına dayanarak çözebilirsiniz. Sudoku çözmek için sıralı gitmek ise her zaman Sudoku çözümünde kolaylık sağlamaktadır.
Sudoku çözmek bize ne kazandırır?
Çocuklar, Sudoku oyunu çözmenin bize birçok faydası vardır. Zeka geliştirir, yaratıcılığı arttırır, zihni dinlendirir, stresi azaltır, konsantrasyonu arttırır, hafızayı güçlendirir, unutkanlığı azaltır, matematik problemleri çözme becerinizi arttırır. Aynı zamanda Sudoku oyununun mantığı 3 boyutlu olarak düşünebilme yeteneğinizi geliştirmektedir.